Arkadaşlar merhaba. EİS 1. kitaptayız. 25. föydeyiz. Köklü ifadelere başlıyoruz. Köklü ifadelerin ilk föyü. Şimdi köklü ifadelerde neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Dereceye dikkat edeceğiz. Köklü ifadelerde bakın burada belirtilmiş zaten, değil mi? N büyük eşittir 2 ve n doğal sayı olmak üzere x üzeri n eşittir a denklemini sağlayan x sayısına a'nın n'inci kuvvetinin kökü denir diyor. Değil mi? Sonra burada hiçbir şey yazmıyorsa arkadaşlar, yani şu şekilde veriliyorsa bize, aslında biz burada 2 varmış gibi düşüneceğiz. Zaten aksi durumlarında buraya derece olarak yazarlar bu şekilde. Bakalım şimdi, bakın ne yapmış. Gerçek sayılar çözüm kümelerini bulunuz. X kare 12 ise x neye eşittir arkadaşlar? Buradan eksili artılı kök 12'ye eşittir. Değil mi? Sonra Bolu'ya baktım. X küp 4 ise bak buradan kurtulman için her iki tarafında 1 bölü 3. kuvvetini alman lazım. Değil mi? Buradan ne olur? X gelir. Çünkü 1 bölü 3 ile 3'ü çarparsan 1 olacak. Burası ne olacak? 4 üzeri 1 bölü 3. Peki biz bu ifadeyi nasıl yazıyoruz? Onu da şöyle söylüyoruz. 3. dereceden kök içerisinde 4 diyoruz. Buraya bakalım. Bak burada da aynı. 1 bölü 5. kuvvetini aldım. Bunun da 1 bölü 5. kuvvetini aldım. X buradan ne geldi? 5. dereceden eksi 3 geldi. Buraya bakıyorum. Bak x üzeri 4 var. Bir reel sayının 4. kuvveti eksi 16 olamaz arkadaşlar. Çözüm kümesi boş küme. Burada 5 var. Tek olduğu için onda sıkıntımız yok. 2. Aşağıdaki alanı 20 birim kare olan kare ile hacmi 400 birim küp olan küpün sırasıyla bir kenar uzunluğunu ve bir ayrıtın uzunluğunu ve bu uzunlukların hangi ardışık tam sayılar arasında olduğunu ifade ediniz diyor. Şimdi alanı 20 birim kare ise mesela buraya x desem, şuna da x desem ne olacak? X kare o zaman 20'ye mi eşit olacak? O halde x ne olur? Kök 20 olur, değil mi? Tamam, bir kenarımız kök 20'ymiş. Peki kök 20 hangi iki ardışık sayı arasındadır? Mesela kök 25 olsaydı 5 olacaktı. Demek ki 5'ten küçük. Kök 16 olsaydı 4 olurdu ama kök 20 olduğu için demek ki 4'ten küçük. O halde bu adam 4 ile 5 arasında. Gel şimdi buraya bakalım. Bak bunun bir kenarına da y diyelim mesela bir ayrıtına. Hacmi 400 birim küpmüş ya. Demek ki y küp 400 diyorum pardon 40'mış ya. O zaman y buradan ne gelecek? Küp kök 40 gelecek arkadaşlar. Değil mi? Tamam. Burayı bulduk EF'yi. EF'miz ne geldi? Küp kök 40 geldi. Peki bu hangi aralıktadır? Bak şimdi içeride kimin küpü var onu ara. Mesela 27 olsaydı 27 3'ün kübüydü. Sonuç 3 olarak çıkardı. Ya da mesela 3'ten sonraki 64 var değil mi? O da 4'ün kübü. 27 ile 64 arasındaysa demek ki o zaman EF denilen adam o halde 3 ile 4 arasında bir değer alacak.
Bir gerçek sayıyı kök dışına çıkarma var şimdi sırada. Bunu nasıl çıkartacağız? Şimdi bakın örneklerle gösterelim bunu isterseniz. Şimdi kök 81 var değil mi? Kök 81 aslında ne demektir? 9'un karesidir. Bak kare ile kök gitti. Dışarıya mutlak değerde geldi. Mutlak 9, mutlak değerin içerisindeki adam da pozitif olduğu için olduğu gibi yazdım. Şimdi Bolu'ya bak. Bak küp kök 27'yi nasıl yazıyorum? 3'ün kübü. Bak burada gitti. Bu olduğu gibi geldi. Derecesi tek olduğu için. Derecesi çift olunca mutlak değerle çıkaracağım. Bak şimdi burada da var. 9 bölü 16 ne demek? 3 bölü 4'ün karesi demek. Bak bununla bu gider. Dışarıya mutlak değer içerisinde 3 bölü 4 diye çıkar. O da aslında 3 bölü 4 demektir. Buraya geldim şimdi. 5. dereceden eksi 32. O da eksi 2'nin 5. kuvveti demektir. 5'ler gitti. Dışarıya eksi 2 diye geldi. Buraya bakalım. Sanırım burada şöyle yapmak istemişti. Buradaki parantez gözükmemiş. Aslında eksi 27'nin karesi 27'nin karesidir. Kareler giderse dışarıya 27 diye çıkar. Değil mi? Şu şekilde. Aslında içeride eksi 27 olur. Bu da dışarıya 27 diye gelir. Buraya bakalım. Küp kök eksi 0,027. O 3'ün aşağısı da 10'un kübüdür. Ama arada eksi var. Bunlar gitti. Dışarıya eksi 3 bölü 10 ya da istersen ondalıklı gösterirsin. Eksi 0,3 diye yazabilirsin. Dördüncü örnekteyim. A negatif, B de pozitif bir sayıymış. Eşit aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bu aslında A eksi B'nin şöyle parantez karesidir. Değil mi? Tamam. Bu dursun. Bu dışarıya nasıl gelecek? Şöyle kurtaracak kendini, mutlak değerde gelecek. A eksi B diye. Bak burada küp kök var. Bunlar birbirlerini götürür. Eksi A diye gelir. Ama dışarıda eksi var. Artı A'ya dönüşür. Bu dışarıya nasıl gelecek? Mutlak değer içerisinde eksi B. Şimdi bakalım. A eksi B nasıl bir şey? Pozitif mi negatif mi? A negatif, B pozitif. Önünde eksi olduğu için bu da negatif oldu. Demek ki bu negatif. O zaman dışarıya eksi A artı B diye gelecek. Buraya artı A'sını yazdım. B nasıl bir şeydi? Pozitifti ama eksiyle çarpıldığı için içerisi komple negatif oldu. Dışarıya onu eksiyle çarpıp aldım. Şöyle oldu. A'lar gitti. Cevabım 2B yani Ceyhan yapmış oldu. Devam edelim şimdi. <clears throat> N pozitif tam sayı olmak üzere demiş. Gerçek sayı belirtme şartları var değil mi? Dışarıya almamız için. Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. Köklü ifadelerin tanım kümesi önemlidir. Şimdi biz bir köklü ifade var burada. Burada bunun bir derecesi var değil mi? Şurada bir derece var. Mesela K diyelim bu dereceye. İçeride de bir şey yazıyor burada. A gibi bir sayı olsun. Şimdi burada K'ya bakıyoruz. Eğer K dediğin adam diyoruz tek sayı ise, o bir tek sayı ise o zaman içerideki A her şey olabilir. Tüm reel sayılar uygundur bunun için. Ama K dediğin değer çift bir değerse, yani çift ise o zaman içerideki A'nın böyle olması gerekir. Tanımlı olması için. Buna dikkat edeceğiz.
<clears throat> Beşinci örnek. X gerçek sayı olmak üzere demiş. İfadesi bir gerçek sayıya eşit olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bak derece çift gördün mü? O zaman şu adam için ne dersin? X eksi 3 büyük eşittir 0. X büyük eşittir 3 dersin. Bak burada da derece aslında çift 2 yazıyordu. Bunu başta söylemiştik. 29 eksi 4x büyük eşittir 0. Bu tarafa atsam 29 büyük eşittir 4x. Herkesi 4'e bölsem 29 bölü 4 büyük eşittir x olmuş oldu. Aşağıya bakacağım. Aşağıda derece tek. Yani her şey olabilir. Fakat aşağıda pay durumunda olduğu için x burada 5 olmamalı. Çünkü tanımsız yapıyor. Buna dikkat edeceğim. Bak elimde bu var. Bu var. Bir de bu var. Yani x dediğim o zaman ne olacak arkadaşlar? Şöyle mi oldu? 29 bölü 4'ten o da ne yapar yaklaşık olarak? 5 desek, 7 desek 7 küsür bir şey değil mi? <clears throat> Aslında 7,25 mi yapıyor? Evet. 3'ten de büyük olacak ama 5 olmayacak. 3, 4, 5 olmayacak. 6, 7. Kaç farklı tam sayı değeri vardır? 4 farklı tam sayı değeri vardır. Bunu söyledik. Bakalım şimdi burada ne diyor? Olduğuna göre x artı y artı z ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi köklü bir ifadenin derecesi eğer çiftse arkadaşlar bunun sonucunun negatif olamaz. Bakın derece çift. Şunun derece çift. Bu zaten mutlak değer. 3 tane aynı türden cinsten adam var ve bunların toplamı 0 yapıyor. O zaman hepsinin 0 olması lazım. Bunun da 0, bunun da 0 ve buranın da 0 olması lazım. Demek ki x'e 4 derim. Y'ye ne derim? Eksi 3 derim. Z'ye de 2 derim o halde. Hepsini toplarsam da cevabım 3 yapmış olacak. Kök dışını alma. Burası önemlidir. <clears throat> Nasıl alıyoruz şimdi? Kök 18 değil mi? Kök 18 ne demek? 9 çarpı 2 demek. Bak 9 diye niye ayırdım? Çünkü 9 3'ün karesi kendini kurtaracak. 3 kök 2 diye. Kök 48 o ne demek? 16 çarpı 3 demek. 16 dışarıya 4 diye atacak. 4 kök 3 olacak. Bak küp kök 24. Buraya dikkat şimdi. 24'ü nasıl yazıyorum? 8 çarpı 3 diye. Neden 8'i 3 diye yazdım? Çünkü 8 2'nin kübü. 2 kendini kurtaracak ama içerideki 3 kalacak. Ne demiş orada? 32 mi? Tamam. Şöyle yapalım o zaman. 4. dereceden 2 üzeri 4 diyelim çarpı 2 diyelim. 2 üzeri 5'tir ya 32. Bak şu 2 kendini kurtardı. Bu. Dışarıya 2 geldi. Diğeri 4. dereceden 2 olarak kaldı. Buraya bakıyorum. Küp kök eksi aslında bunu ne diyelim? Eksi 125 eksi 125 çarpı 2 diye ifade edebiliriz. Eksi 125 de ne demektir? Eksi 5'in kübüdür. O zaman eksi 5 geldi dışarıya ama diğeri içeride kaldı. Şuraya bakalım. Bak eksi 3'ün karesi aslında 3'ün karesidir. O kendini kurtarır. 5'te kalır içeride.
8. 2022 TYT'de gelmiş. ABCD sayılarının yerine 2, 3, 4, 6, 8 sayılarından 4 tanesi birer kez kullanıldığında aşağıdaki eşitlik sağlanmaktadır. Buna göre bu 5 sayıdan hangi verilen eşitlikte yer almaz? Hangisini kullanmayacağız yani, değil mi? Şimdi bakalım. <coughs> Şimdi mesela buraya 2 desek o zaman buraya <clears throat> 8 dememiz lazım, değil mi? O zaman 8 dersen burası 2 kök 2 olacak. Yani A kök 2 oldu. Burası da 8 2 kök 2'dir. 2C kök 2 oldu. Şu kök 2'ler gitti. A eşittir 2C mi geldi? Şu an 2'yi ve 8'i kullandım. O zaman demek ki C'ye de 3 diyeyim. A'ya da 6 diyeyim. C'ye de 3, A'ya da 6 dersem şart sağlanacak. Yani şöyle oldu. 6 kök 2 oldu. Eşittir. C'ye de 3 demiştim. 3 kök 8 oldu. Kimi kullanmadık? 4'ü kullanmadık. Zaten kullanmadığımızı soruyordu. Cevap Ceyhan olmuş oldu. Küp kök 320 sayısının yaklaşık değerinin hesaplanabilmesi için aşağıdaki sayılardan hangisinin yaklaşık değerinin bilinmesi gerekir diyor. Şimdi 320'yi bir asal çarpanlarına ayıralım bakalım. 2'ye bölsek 160, 2'ye bölsek 80, 2'ye bölsek 40, 2'ye bölsek 20, 2'ye böldüm 10, bir daha 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1 mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 2 üzeri 6 çarpı 5 oldu. Dışarıda küp kök var. Şimdi bak, bu adam kendini dışarıya atar. Nasıl atar? Çünkü o 2 üzeri 2'nin kübüdür. 2 üzeri 2 diye atar. Çarpı içeride 5 kalır. 5 çünkü bir şeyin kübü değil aslında, kaldı. Demek ki ben bu adamın yaklaşık değerini bulsam, biliyor olsam o zaman küp kök 320'nin de yaklaşık değerini bilmiş olacağım. Bize de bunu soruyordu. Bakın C şıkkında var cevabımız. 10. soru. Bir x gerçek sayısı ile ilgili 3 ile 5 arasındadır. Tamam. X gerçek sayısı 3 ile 5 arasındaymış. A, B, C birden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere x eşittir kök c sayısı A kök B biçimde yazılamamaktadır diyor. Tamam. Bilgileri veriliyor. Kaç farklı x sayısı vardır diyor. Ne demişti orada ikinci maddede? A, B, C birden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere diyor. X eşittir kök c. Şimdi o zaman ben buraya arkadaşlar 9 yazamam c'ye, değil mi? 9 yazarsam x 3 oluyor çünkü x 3 olamaz. 3 ile 5 arasındaydı. A kök B biçimde yazılamamaktadır diyor. O zaman ben buraya 10 derim. Yazamam çünkü A kök B biçiminde. 11 derim. Değil mi? Tamam. 12 der miyim? 12 dersem kök 12 ne demektir? 2 kök 3 demektir. Bak A kök B şeklinde yazdım. 12 olmaz. 13 olur. 14 olur. 15 olur. 16 olmaz. 16 çünkü kök 16 ne demektir aslında? 4 demektir. Yani bu şekilde yazabilirsin onu. Başka 17 olur.
18'i yazabilir miyiz? Kök 18 ne demektir? 3 kök 2 demektir. Bu da olmaz. A kök B şeklinde yazıyoruz. 19'u yazarız. Peki 20? Kök 20 de olmaz çünkü 2 kök 5 şeklinde yazılır. 21'i yazabiliriz. 22'yi yazabiliriz. 23'ü yazabiliriz. 24'ü yazamayız. Kök 24 çünkü ne demektir arkadaşlar? 2 kök 6 demektir. 25'i zaten yazamam çünkü kök 25 5 demek, x 3 ile 5 arasındaydı. O zaman demek ki c'nin, yani daha doğrusu bakalım kaç farklı x sayısı mı vardır diyor. 3 ile 5 arasındadır diyor. Yani o zaman şunlar oluyor arkadaşlar, bakın kök 10, kök 11, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane x sayısı bulabiliriz burada. <clears throat> 11. örneğe bakalım şimdi. A büyüktür 0 olmak üzere kök A sayısının yaklaşık değeri aşağıdaki şekilde bulunuyormuş. A sayısından küçük en büyük tam kare bulunuyormuş. Bu sayıya M diyecekmişiz. A sayısından büyük en küçük tam kare sayısına ise N diyecekmişiz. A sayısından küçük, tamam. Şimdi ne yapıyormuşuz? Kök A'nın yaklaşık değeri de bu şekilde hesaplanıyormuş. Tamam. Yöntemle hesaplandığında kök 23 sayısının yaklaşık değeri kaçtır diyor. Şimdi 23 sayısından büyük tam kare kim var? Pardon, 23 sayısından küçük en büyük tam kare 16 var. O zaman M dediğim adam 16 olacak. Değil mi? Tamam. Sonra ne diyordu bak burada? A sayısından büyük, 23'ten büyük en küçük tam kare. Bu da n, o da 25 olacak o zaman. Gel şimdi bakalım kök 23 nasılmış? Kök m yani kök 16 artı a'mız neydi? 23. 23 eksi 16. Bu neydi? N eksi m yani 25 eksi 16. Buraya yazdım. Şurayı bir kontrol edeyim. A'mız 23'tü. M'miz 16'ydı. Tamam. Devam. Kök 16 4 demek. Yukarısı ne geldi? 7. Aşağısı ne geldi arkadaşlar? 9 mu? Burayı genişletirsek 36, 43 bölü 9 yani cevabımız Edirne olmuş olacak. 12. sorudayım. ABC verilmiş. Bize ABC sayılarının sayı doğrusu üzerinde bulundukları aralık aşağıda gösterilmiştir. Hangi sayıların bulunduğu ardışık tam sayı aralığı doğru olarak gösterilmiştir? Bakalım şimdi 3 kök 3 ne demektir arkadaşlar? Kök 27'dir değil mi? Kök 27 5'ten büyüktür ama 6'dan da küçüktür. Ve 5'e daha yakındır. Tamam bak 5 o zaman A doğru verilmiş. 5 ile 6 arasında bir yerde. A doğru. Bu ne diyor? Bakalım hemen. Bak bu 2 içeriye nasıl girecek? 2 çarpı, pardon şurayı bir silelim. 2 çarpı küp kök 4. 2 içeriye nasıl girer arkadaşlar? Bak derecesini alarak girer. Yani şöyle bakın. Küp kök 2'nin kübü çarpı 4 diye girer. <coughs> 2'nin kübü 8. 8 kere 4'ten 32 mi yaptı? Küp kök 32. Burası 27 olsaydı eğer 3 olacaktı. 64 olsaydı 4 olacaktı. Demek ki bu 3 ile 4 arasında olacak. 3 ile 4 arasında B. Tamam, bu da doğru. 36 var burada değil mi? Bak burası 32 olsaydı 2 üzeri 5'ten 2 çıkacaktı cevap. Demek ki burası eksi 2 olamıyor. Eksi 2 olamıyor. Peki başka bakalım. Şimdi eksiği görme istersen hiç. Şunu bir bulmaya çalışalım biz burayı. Şimdi bu ne diyecek? 2'den büyük dedik değil mi? O zaman 3'ten de küçük olacak. O halde 2 ile 3 arasında ama eksiye vurduğun zaman eksi 3 ile eksi 2 arasında olması lazım. O yüzden C yanlış verilmiş. A ve B olacak bizim cevabımız. 13. örnekteyiz. 2018 TYT sınav sorusu. İki bölmeli dikdörtgenler prizması şeklindeki bir buzdolabının alt bölmesi 1,5 metre, üst bölmesi ise 0,5 metre yüksekliğindedir. Buzdolabının üst bölmesinin üzerinde bir tane Uğur böceği var orada. Şeklindeki bir süs aşağıdaki gibi yapıştırılıyor. Buna göre yapıştırılan bu süsün yerden yüksekliği metre türünden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bak şimdi burası ya arkadaşlar. Demek ki biz ona şöyle süs diyelim, S diyelim. Bu ne olacak? Kesin 1,5'tan büyük. Değil mi? Neyden küçük? 2'den küçük. Çünkü bak şuraya kadar 2 metre yapıyor zaten. Değil mi? 2 metreden küçük. O zaman şöyle yapalım mı? Şimdi karelerini aldığımda mesela bunun karesini alsam S kare olacak. Bunun karesi 4 olacak. Her ikisi de pozitif olduğu için rahat rahat kare alıyorum. Buranın karesini alsam ne gelecek? 2,25 gelecek. Şıklardan karesi bu aralığa düşen okeyiz. Bakalım. Kök 2'nin karesi 2 olmaz. Kök 3'ün karesi 3 oldu. Kök 5'in karesi olmaz. Kök 6 olmaz. Kök 7 olmaz. Cevabım Bolu geldi direkt. 14. soru. Yuvarlağın içerisinde x sembolü ile x pozitif gerçek sayısının karekökü ile küp kökü arasındaki tam sayıların adedini gösteriyor. Tamam, yani şimdi bu ne demek? O zaman şundan bir bakalım. Şurayı 40 vermiş ya. Kök 40 ile küp kök 40 arasındakileri mi bulacağız? Tamam, kök 40 ne diyordu bu aralıkta? Küp kök 40 diyordu değil mi? Konuşamadık orada. Tam sayıların adedini verecekmiş. Tamam. Kaç tane varsa yani. Şimdi küp kök ne demektir? Burası 3 desek 27. 3'ten büyük bir şey bu. Burası 3'ten büyük. Burası ne olur? 6 desen 36 olacak. 6'dan da bu büyük. Değil mi? Yani şu 6 küsür bir şey. Şu da 3 küsür bir şey. Doğru mu? Demek ki o zaman 4 olur, 5 olur, 6 olur. O zaman bunun cevabı 3 yaptı. Bak 3 tane var bu aralıkta. Şimdi 20'ye bakalım. Bak 20'ye bakalım.
Kök 20 bir de küp kök 20. Küp kök 20. Şimdi burası mesela 8 olsaydı eğer 20 yerine 8 yazsaydı o 2'nin kübünden 2 olacaktı değil mi? Demek ki burası 2 küsür bir şey. Kök 20 nedir? Yaklaşık olarak 4 küsür bir şeydir. Çünkü 25 olmamış. Demek ki 2'den büyük 4 küsür bir şeyden de küçük 3 olur ve 4 mü olur? Buradan da 2 çıktı. Zaten bak farklarını soruyor bize. Cevabımız 1 yani Adana yapmış olacak. 15. sorudayım. ABC pozitif tam sayılar olmak üzere A kök 5, B kök 3, C kök 2 eşitsizlikleri veriliyor. Hangileri doğru olabilir? Şimdi bakalım deneyelim. 3 kök 5 ne yapar arkadaşlar? Şöyle yapalım istersen. 3 yazarsan A yerine kök 45 yapar. 4 yazarsan içeriye attığında 16 kök 48 yapar. Diğerinde 5 o da kök 50 mi yapar? Bak bu sağladı. Tamam 2'ye bakıyorum. A yerine 4 yazarsam 16. İçeriye 16 diye girer. 16 ile 5'i çarparsan 80 mi yaptı? Tamam. 5 yazsak B yerine 25 75 oldu. Bak bu da C'ye bakmama gerek yok. Patladı zaten. Hemen buna bakayım. A yerine 5 yazsam 25. 5 ile de çarpınca 125 yaptı. 7 yazsam 49. 49 çarpı 3 ne yapacak? Çarpalım hemen. 49 çarpı 3 27. Elde var 2. 147 mi? Şu an tamam. Güzel gidiyoruz. 9 yazsak 81, 162 mi yapacak bu da? Bak bu da sağladı. Cevabımız o halde 1 3 olmuş olacak. 16. örnekteyim. 2017 YGS sorusuymuş. Sayılar için aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Bunların karelerini alabiliriz. Karelerini kıyaslarız. Çünkü üçü de pozitif zaten. A kare ne oluyor arkadaşlar? 2 bölü 4 oluyor. B kareye bakayım. Bu da 5 bölü 9 oluyor. C kare ne yapacak? O da 7 bölü 16 yapacak değil mi? Şimdi bak bu 1 bölü 2. Bu yarımdan büyük. Bu da yarımdan küçük. Değil mi? Yarımdan büyükse o zaman en büyük B'dir. Bu zaten yarım A. Bu yarımdan küçük çünkü 8 bölü 16 bunun yarımı. O zaman C. Yani BAC'yi arıyoruz. Bakayım Denizli'de var cevabımız. <clears throat> Şimdi dışarıya alma var arkadaşlar. Mesela şöyle. Bakın bu çok önemlidir. Bunu çok kullanırız. Ya dışarıya alma ya da genişletmeler var mesela. Değil mi? Örneklerle göstereceğim yine. Şimdi buraya bakalım. X mesela küp kök 9 sırala diyor bize değil mi? Şimdi <coughs> biz bunu nasıl dışarıya alırız? Şuradaki 9'u.
Şöyle alır mıyız? Ya da üstlerden mesela küp kök 3'ün karesidir. Adım adım gidelim. Bak 3'ü yazdım. 2 yukarıda, yani derece alta geçecek hemen. Tamam mı? Şu üstteki derece alta girecek. Bak buradayım. 4. dereceden 3'ün kübü. Derece 4 müydü? O zaman aşağıda 4, yukarıda 3 oldu. Buradayım. 16. dereceden kök 81. 81 3 üzeri 4'tü. Değil mi? 4 yukarıda, 16 aşağıda. 3'ler aynı zaten. Bunları kıyaslayacağım. Yani 2 bölü 3'ü şurayı bir düzeltelim pardon. 3 bölü 4'ü ve 4 bölü 16. 4 bölü 16 zaten 1 bölü 4 demek. Burada 3 bölü 4 mü? 2 bölü 3 mü? Gel bunları 12'de buluşturalım. Bunu 4 ile, bunu 3 ile, bunu da 3 ile. Şuradan ne gelir? 8 bölü 12 gelir. Buradan 9 bölü 12 gelir. Buradan da 3 bölü 12 gelir. Bak kıyaslandı. En büyük y oldu. Sonra x oldu. Sonra da z olmuş oldu. Bakalım bakalım bakalım. Cevap Denizli'de var. Bu föyümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki föyde görüşmek üzere.